Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle daha önce oynamak istediğim bir oyun oynayacağız. Plague Incorporated. Evolved. Oyunun amacı ne diye sorarsanız dünyayı hastalıklarla yok etmek. Ama bir iyileştirme modu da var. Ben şimdilik ona girmek istiyorum. Hatta şöyle bakın. Disease X diye bir şey var ama bugün bakteri olarak oynamak istiyorum. Evet, casual'da oynadım ben oyunu, fazla iyi oynayamıyorum. Bekle. Disease X olmaz. Evet, bakteri. Tamam, şöyle advisor'larımız var. Şöyle checkpoint enforcer alalım. Bir de airport controller'ı, fazla iyi bir şeylerim yok, evet. Normalde oynamak istiyorum bu sefer. Pax nineteen. Can you save the world? Evet, yapabilirim. Şimdi ben Mısır'da başlamayı tercih ediyorum arkadaşlar. Aa, bekleyin, nerede başladığını gördüm ama yeniden başlatmam gerek. Şimdi hızlıca şuraya gidiyoruz. Response değil de operation. Şimdi gidiyoruz. Investigate, investigate. Dilim dönmedi arkadaşlar, işte bunu alıyoruz. Ondan sonra Government Partnerships. Ondan sonra Deploy Field Operatives. Şimdi hastalığın nerede çıktığına bakarak oraya gidiyoruz. Evet, şurada çıkmış. Şuraya uçuyoruz arkadaşlar. Evet, bizimkiler çok hantal uçuyorlar arkadaşlar. Evet, şimdi ilk önce gidiyoruz. Infection kontrolü alıyoruz arkadaşlar. Infection kontrolü olmazsa arkadaşlar, bakın şöyle enfekte sayıları giderek artıyor.
Aa, bir tane kırmızı gemi var.
Evet, gidiyorlar. Şu anda Japonya'ya da gitmişler.
Dur biraz daha yapalım. Kontrol. Tamam. Orijinal ülkeyi bulmuşuz.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar birazcık bekleyelim. Şöyle buralarda sayıların azalmasını, birazcık da resource beklemesini, birikmesini bekleyeceğiz. Şimdi ilk önce gidelim. Cure Research'a başlayalım. Ondan sonra Accelerated Research'ı alalım. Böylece bakın şöyle şurada research artıyor. Ve bizim de o sıra yapabileceğimiz tek şey arkadaşlar, hastalık sayılarını azaltmaya çalışmak bazı ülkelerde. Mesela şu anda bakalım en çok hasta olan ülke şu anda sanırsam Origin Country. Aynen, burayı bir kontrol altına almak lazım ilk önce. Türkiye'ye de gitmişler. Hatta Türkiye'ye, İngiltere'ye gittiler. Çok çabuk yayılıyor.
Şimdi size bir option göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım. Asya Alert nerede? Evet, Asya Pacific Alert. Close Air Access. Compliance riski arttıracak ama bende de şöyle bir şey var arkadaşlar. Compliance riski azaltacak bu şey. Şimdi response'dan da infectivity rate'i azaltmak için gidelim şöyle disinfectant supplies, P P E package, onları alalım. Daha az infective. Festival Love in Middle East. Evet, bayağı bir resource birikti arkadaşlar. Şöyle operation değil de response'da contact tracing. Küçük çaplı outbreak'lerde ne oluyordu Furkan?
Enfektivite azalıyor.
Evet, şöyle. Şunu bir de testing capacity alalım bir tane de.
Orijinal ülkede de daha çok etkileyen yüksek enfekte oranı.
Enfekte sayıları. Evet, United Kingdom ayrıldı Avrupa Birliği'nden. Bakalım şöyle enfekte sayılarına. Middle East birazcık zorlanıyor ama o kadar da değil. Egypt de öyle. India da öyle. Burası en çok hasta olan yer. Korea, Asia Pacific. Fazla da fazla da bir sıkıntı yok. Burada kalmaya devam edebiliriz.
Ama nedense enfekteleri kontrol edemiyoruz buradaki.
Hı hı. Şimdi Awareness Day mi yapsak?
Aynen.
Tamam. Bir de şöyle Self Isolation. Böylece arkadaşlar biraz daha az enfekte edici bu hastalık.
Hasta.
Şimdi birazcık bakalım. Aa, Yeni Zelanda'da bir outbreak çıkmaya başlamış. Ama oranını göremiyoruz. Çünkü bizim field operative'ler gitmemiş oraya.
Hı hı. Ama Avrupa'ya da gitmemişler, o sıkıntı.
Şimdi şöyle border monitoring. Monitoring. Hatta arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Aa, bu olmamış o. Bakın şöyle bir şey göstermek istiyorum. Business as usual diyor. iki yüz altmış bir milyonda yüz bin kişi enfekte. Hatta yüz bin demeyelim de yedi yüz bin kişi işte. beş yüz sekiz bin kişiyi de kurtarmışız. Şimdi devam edelim. Pax nineteen triggers soft Brexit. Evet, bir sürü ülkeye yayılıyor. Benim daha çok yeri kapatmam gerekecek sanırsam. Air screening'i de alalım. Ondan sonra social distancing. Local lockdown'u da alabiliriz arkadaşlar.
Şu anda enfekte sayıları azalmaya başladı burada. <clears throat> Arkadaşlar sabah birazcık boğazım rahatsız. Evet, local lockdowns. Birazcık daha resource biriktirip Global Research Treaty alacağım. Çünkü research çok yavaş. Evet, Hindistan gitmiş, şuraya gideceğiz. Ay. Evet arkadaşlar, dünya yok oluyor diyorum ben buna. Praus adındaki kanal da öyle diyor. Japonya ölmek üzere gibi. Ama değil. Hadi Hindistan, dayanabilirsin. bir milyar nüfusun var. Heh, tamam, Outbreaks'ten şöyle gidelim. Şunu alalım. Şimdi arkadaşlar bakın research sayısına. Daha hızlı artıyor. Hatta şöyle göstermek istediğim bir şey var field operative'lerimizle ilgili. Field Research. Hatta Outbreak Intelligent Unit'e bakmak istiyorum ben. Evet. Şimdi evet bakın. O şişe ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar, bizim field operative'lerimizin olduğu yerde bir şişe çıkıyor ve biz de o şişeye tıkladığımızda research sayısı, research'taki yüzde artıyor. Global warming still unusual. Explain you explains young girls. Evet, Hindistan'ı birazcık rahatlatmayı becerebilmişiz. Bekle, şöyle authority hiç kontrol etmedim. yüzde doksan. Almaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi response'dan ben hand washing. Evet, daha yeni ellerini yıkayacaklar ama land border screen, screening'i de alalım. <coughs> Fatality rate yüksek kalsın arkadaşlar bence. Neden? Yani ölümler yüksek olursa bizim olduğumuz ülkenin ölümler gitgide artacak. Enfekte sayıları gitgide azalacak. Evet, böyle bir mantık kurdum ben. Hatta ben değil. Bir sürü YouTuber. Evet, Asya'da azalıyor. Japonya'da bayağı artıyor. Kore'de de. Resource'umuzun olması beklemeliyiz. Ülkeler hastalıkları rapor ediyorlar. Nationwide non-compliance in Australia. Oh. Şimdi yapmamız gereken şeyler arkadaşlar, karantinadan şunu kaldırmamız lazım. Yoksa yap dediğimiz hiçbir şeye uymamaya başlıyorlar. Birazcık daha contact tracing alalım. Hatta testing capacity de alsak iyiydi. Evet, burada bizim hastalığımız var arkadaşlar. Bakalım toplamda kaç ölü var? altı yüz bin ölü. Şu andaki korona dediğimiz hastalıktan bile az. Evet, research tamamlandı arkadaşlar.
Research'ımız tamamlandıysa arkadaşlar şöyle Accelerated Manufacturing almalıyız. Bakın şimdi hızına. Biraz daha hızlı gene. Evet, dünyayı bakalım. Hindistan'ı kurtarmışız arkadaşlar. Şimdi daha yüksek enfekte olan yerlere gidelim. Siyasiyi de kurtarmışız neredeyse. Kore. Japonya'ya gidelim diyorum ben hatta. Japonya aynen. Evet, bizim ekip hantal hantal iki yüz elli kilometrede uçuracaklar uçağı. Neden mi böyle diyorum? Çok şikayetçiyim arkadaşlar bundan. Bizim ekip uçmayı bilmiyorlar. Şimdi gidelim. İnsanlara maske taktıralım. Bekleyin, Fatal Trade ile ilgili bir şey bul dedi. İnsanlara maske taktırdım arkadaşlar. Evet. Bizim korona maskesi dediğimiz şeyi bu sefer Pax on dokuz maskesi olarak pazarlıyorum. Evet, Amerika'da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Meksika'da da. Kolombiya'da biraz sıkıntı var. Brezilya'da da öyle. Arjantin'de de. Peru'da hiçbir sıkıntı yok. Bolivya'da da. Orta Afrika'da biraz sıkıntı var. Pax on dokuz mutated. Less infectious. Güzel. Evet arkadaşlar, bayağı bir azalıyor buradaki sayılarda. Şöyle gidelim. Evet. İsveç'te de varlar artık. Tokyo Olympics back on. Hayır. Olimpiyalı Olimpik kapanmalı. Neden? Çünkü enfekte sayıları çok artacak. Inactivate combo. Report thy neighbor. Non-compliance'ı azalttı bu arkadaşlar. Şöyle bakalım. Non-compliance azaldı cidden. Şöyle ben bir tane daha mı compliance azaltmayı alsam ya? Bilmiyorum. Ben şunu almak istiyorum. Şöyle yirmi sekizi biriktirip alacağım. Production bitmek üzere zaten arkadaşlar. Şöyle aldık. Şimdi bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Safety. Bakın şimdi. Bütün ülkelere verdik. Hatta şöyle yapabileceğim kadar bir authority satın alamıyorum. Revertleyebileceğim bir şeyler var mı? Bir bakacağım. Response. Evet, şöyle şunları birazcık revertleyip authority satın alacağım arkadaşlar. Local lockdowns. dokuz. Şöyle bir authority alabiliyorum. Şöyle bakalım, response'tan alabileceğim hiçbir şey yok. Tamam. Şöyle authority yüzde doksan altı.
Eradicated. Yani yok oldu. Evet, başardık arkadaşlar. Sadece bir milyon sekiz yüz bin kişiyi öldürdü Pax on dokuz. Bakın şöyle de yaptığımız işleri göstereyim. Şöyle iki yüz seksen dört günde bir yıldan az bir sürede yok etmişiz. İyi. Evet, dünya kurtulmak üzere. Ve kurtuldu. Evet. Yeni bir advisor gelmiş. Şöyle bir de normal modu göstermek istiyorum. Hatta kayıt süremize de bakalım arkadaşlar. on dakika. Main game'i de oynayalım diyorum arkadaşlar. Ben virüsü de yaptım. Fungus'u şimdilik pek yapamadım. Ama ben sizi virüs mü oynasam ya? Fungus oynayacağım arkadaşlar. Evet, yeni bir gen. Bakalım hangi yerde? Burada sanırsam, aynen. Havada yayılma riskimizi arttırıyor. Evet, Darwinist. Darwinist mutasyon şansımızı arttırıyor arkadaşlar. Pax on iki. Welcome to Plaguing. Şöyle ben arkadaşlar burada Brezilya'da başlamanızı öneriyorum. Evet, Pax on iki begins in Brazil. Fungus disease time. Evet, Spore Burst'ü kullanacağız arkadaşlar. O da nerede derseniz ability'lerde, bakın burada. Spore Burst ne işe yarıyor derseniz yeni bir ülkeye yayılmamızı sağlıyor. Bakın şöyle göstereyim hatta. Bakın şimdi. Evet, buralara yayılmışız Asya'ya hemen. Hatta ben Spore Burst'u sonlara saklayacağım arkadaşlar. Ben daha çok transmisyon almayı tercih ediyorum. Hatta bakın şurada şu çıktı. Gene onu da patlattım. Şöyle klasik sıcak ülkelerle ilgili Insect bir. Ondan sonra Water bir. Bakalım yetmiş dört kişi. Arkadaşlar burada direkt dünyayı yok edeceğiz. U K votes for Brexit in referendum. Bir önceki modda da yapmıştım bunu. Coughing symptom mutated. Güzel. Yani öksürme semptomu geldi. Şöyle birazcık gidelim. Transmisyon mu alsak? Hava bir.
Evet, Brezilya'yı yok etmeye başlamışız yavaş yavaş. iki milyon. Ama iki yüz yirmi milyon kişilik bir ülkede buna yok etmek mi denir? Nausea mı alsam, Phenomia'yı mı alsam? Kararsız kaldım. Phenomia. Daha çok infectivity veriyor. Arkadaşlar, merak etmeyin, hasta değilim ben. Hazır böyle oynuyorken göstereyim. New minor disease spreading. Evet, küçük bir disease spreading. Aynen aynen küçüğüz. Şimdi başka bir ülkeye taşmamız lazım. Aynen taştık bile. Ay, patlattım, tamam. Evet. Ülkeleri yok etmeye başlamışız yavaş yavaş. Şöyle gidelim. Birazcık daha infectivity veren semptomlar alalım. Evet, bakın başka ülkelere çabucak yayılmamız lazım arkadaşlar. Systemic infection symptom. Güzel. Bakalım ölüm mü? First death in Kazakhstan. India shuts down its seaports. Çok da umurumda. Benim Rusya ve Norveç'inkilerin kapanmaması gerek. Neden? Çünkü Grönland'a giden tek yer orası. Evet, şöyle birazcık şunlardan alalım. Lethality basmayacağım. Sneezing, hapşırmak. Nausea, yani mide bulantısı. Şu anda iyi gidiyoruz. Hatta bir tane Spore Burst alabilirim puanım birikince. Aynen, Spore Burst alacağım. Bir tane Spore Burst. Güzel, hızlı yayılıyoruz. Evet, World yüzde bir. Bunun için ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle ability'lerden klasik bir şeyleri göstermek istiyorum. Şöyle Cold Resistance, Heat Resistance ama ana olayımız Drug Resistance. Neden? Şöyle Genetic Hardening adında bir şey açıyor ve Genetic Hardening aldığımızda Genetic Reshuffle, yani Genetic Reshuffle. Anlamı ne? Cure olur oranını azaltıyor arkadaşlar. Şöyle gidelim, bir tane daha Spore Burst almak istiyorum ben. Evet, böyle Algeria'ya yayılmışız. Şöyle bir tane Genetic Reshuffle alabilir miyim bakacağım. Şimdi değil, biraz sonra alalım. Evet, yeni ülkelere Tumor, güzel. Ölüm sayıları gitgide artıyor arkadaşlar.
Şöyle altmış bir puanımız var. Şöyle bir tane genetic reshuffle almak istiyorum ben. Ondan sonra gidelim. Transmisyon almaya gerek yok artık. Güzel semptomlar alalım. Evet. Lethality veriyor. Lethality veriyor. I don't want be lethal. Hypersensitivity. Ve <laughs> insomnia. Uykusuz kalsınlar birazcık.
Tüm ülkelerde en az bir enfekte var mı?
Evet. Şimdi değil. Sonra Spore Burst'u kullanarak hallederim zaten Furkan.
Hı.
Evet, Suudi Arabistan'ı yok ettik neredeyse. Tsunami, Tsunami hits Philippines. Sonra orada enfektemiz öldü hepsi de.
Yoktu diye hatırlıyorum.
Aa bak.
Hı.
Pax well watched on, placed on watch list.
Arkadaşlar, Pax on iki niye koyduğunuz ismini diye soracak olursanız bu oyunda koyulan genel isimlerden birisi.
Hı. Şöyle bir tane daha genetic reshuffle almak istiyorum ben arkadaşlar.
Ve arkadaşlar, ben oyunun sitesinden öğrendim. Pax on iki Covid'in eski salgınlarını temsil etmek içinmiş.
Hı. Bakalım şimdi. Bakalım ne kadar azalttı. Bayağı azalttı diyebilirim. Şöyle şu cure bubble'ları patlatınca ne oluyor? Cure yavaşlıyor arkadaşlar.
Hı hı. Hatta Yasin World menüyü aç. Bak şurada Destroyed var ya.
Hı hı.
Burayı da arttırıyor.
Aynen. Hatta bakalım yüz doksan üç günde tamamlayacaklarmış. Gidelim bir tane genetic hardening alalım. Bakalım şimdi ne kadar günde tamamlayacaklarmış. iki yüz seksen beş. Bakın bayağı azalttı. Şöyle şunları patlatalım da bedavadan. Evet şurada. Global Research Focused on Cure.
Yani artık millet işi gücü bırakıp cure üstünde çalışıyor.
Hı. Şöyle iki tane buradan aldık. Bakalım Grönland'a yayılmamışız. Grönland'a yayılmamız ne işe yarayacak derseniz arkadaşlar. Grönland gidilmesi çok zor bir yer.
Hı? Norveç ve kendisi eğer hava ne havası deniz limanlarını kapatırlarsa o zaman ayvayı yediniz. Bence buradan sonra tüm ülkelerin enfekte olmasını bekleyesin.
Hı, bak Grönland kapatmıştı zaten.
Hı?
Sıkıntı değil. Yayılırız bir şekilde.
Aynen, ama burada Avustralya, Papua Yeni Gine ve Yeni Zelanda, bir de Karibiyan var. Yani Super Burst'lerini sakla.
Evet, Zimbabwe'yi yok ettik. Brezilya'da ölümler artıyor. Evet, elli bir puanımız var. Genetic Reshuffle almak lazım. yüzde yetmiş dört. Bakalım şimdi ne kadar azaltmış. Aynen, iyi değiştirdi bu sefer. Diğerlerini de şaka yapıyordum ama. Evet, bu sefer Spore Burst için biriktirmeliyim. Evet, Caribbean'a gittik. Walking Dead Symptom Combo. Pax twelve aslında scientists working on the cure Pax are as less productive.
Daha az.
Daha az etkili. Skin Lesions güzel. Ama bakın dünya cure'yu tamamlamak üzere, yani çabucak yayılıp öldürmemiz lazım. Bu da imkansız bence. Projectile Vomiting Symptom Combo. Bu sefer ölünce ne olduğunu göstermek istiyorum ya sanırsam. Bakalım şöyle Spore Burst alamıyorum. Transmisyon alabiliyorum sadece. Hatta şöyle yapacağım. Elimdeki bütün transmisyonları şimdilik devolve'layacağım arkadaşlar. Devolve'lamak ne derseniz ters işlem gibi bir şey. Spore Burst. Şurada da bir şey var. on sekiz D N A istiyor. Release an explosion of plague spores into the air.
Dünyaya en azından verebildiğin kadar zarar ver Yasin.
Hı hı. Korea in anarchy. Cure ninety-five percent complete. Adios.
Dur Yasin, dünya menüsünü aç. Bak. Bir gün.
<laughs> One day until complete.
Grönland, İzlanda, Madagaskar ve Japonya. Bir de Yeni Zelanda.
İtalya? İtalya neden burada? Nasıl enfekte olmadın sen İtalya?
Bildiğin olmamış.
Evet, şöyle yapalım bari, son bir tane şundan alalım.
Hı hı.
Bakalım ne yapacak. Bakın cure'lar geldi ekranımıza. Bakın dünya gitgide enfekteliğini bıraktı.
Lan şimdi mi enfekte olacaktınız?
Bakın şimdi ölünce ne olacağını gösteriyorum. Bakın bütün enfekteler gitti. Pax twelve to be eradicated. Ve Pax twelve eradicated. Defeat. Çok az skor arkadaşlar. Ben burada bitirmek istiyorum videoyu arkadaşlar. Birazcık bir başarısızlıktı. Fungus'ta pek iyi değilimdir. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.